Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analizimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda küresel endeksleri değerlendirmeye çalışacağız. İlginç bir haftaya başladık. Kötü bir hafta oldu daha doğrusu. Kötü bir hafta başlangıcı oldu. Daha sonra toparlanmalar oldu. DAX'la başlayacağız ve yorumlamaya çalışacağız. Şimdi geçen hafta biliyorsunuz tarım dışı istihdam verisi geldi. Tarım dışı istihdam verisi çok kötü geldi. Bu da öncesinde de Fed'in toplantısı vardı. Fed'in toplantısında faiz indirimi çıkmadı. Tarım dışı istihdam verisinin de çok kötü gelmesi piyasada bir resesyon korkusunu tetikledi. Ve Cuma günü bu veriye rağmen aslında piyasa biraz kararsızdı ama çok da istekli değildi. Cuma günü çok kritik yerlerde kapanış olmuştu. Hafta sonu pazar gecesi daha doğrusu Japon borsası çöküş ABD borsalarına da yansıdı ve çok sert satışlar geldi. DAX özellikle şu kısa vade bölgeyi yani 17.640 burayı kaybedince zaten 17.700'ün altında aşağıdaki 17.000 ile 16.800 bandına kadar gelebilir. Yani buralara kadar, trend dibine kadar gelebilir demiştik. Çok hızlı, yani gün başlangıcında oralara kadar geldi. Çok sert bir satış oldu. Evet, aşağıda DAX'ta ana destek bandı hem trend desteğinin olduğu bölge 17.000 ile 16.800 arası, burası bir destek bandıydı ve buradan tepki aldı. Evet, buradaki tepkiler nereye kadar normaldi? 16.600 pardon 17.640 ile 17.750 bandına kadar normaldi. Buraya geldi. Buradan evet şurada bir kısmı düzeltme aldık. Tekrar geldik. Burada şu an direnç bölgesi, ara direnç bölgesinde haftayı kapattık. Yani haftaya ihtimal belki yukarıdaki şu 17.900 ile 18.100 arası kabaca bu bandı deneyebiliriz arkadaşlar. Yani eğer 750'lerin üzerinde kalıcılık yapabilirse bu bandı deneyebilir ama burası güçlü bir direnç bölgesi. Yani yukarıdaki bölge de çok kritik, ciddi bir direnç bölgesi. Tabii ABD tarafında enflasyon verisi var. Bu enflasyon verisine bağlı olarak DAX'ın da hareketlerini takip etmek gerekecek. Enflasyon 2.9 beklentisi var. Altında gelirse evet piyasa olumlu olacak ve direnç bölgelerinde kısmi düzeltme alıp kırabiliriz. Yani 18.100'lerin üzerine atabilirsek DAX'da üzerine atıp günlük kapanışlar alabilirsek bu kaotik ortam bitmiş olacak. Ama dediğim gibi 17.900 ile 18.100 arası kritik bir direnç bölgesi arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmek lazım. Düzeltme alırsa buralardan işler kötü giderse ne olur? Belki tekrar aşağıdaki banda 17.000 ile 16.800 bandına doğru bir geri çekilme ve ikili bir dip yapma süreci olabilir ama şöyle haftalık grafikte baktığımız zaman haftalık mumu geri almamaları lazım. Yani şu oluşan haftalık mum güzel bir pin bar oluştu. Bunu geri almamaları lazım açıkçası yani. Buradan tekrar toparlayıp DAX'ın Yukarıdaki alana, yani en azından 18.100 ile şu aylarca durduğu alana tekrar yerleşmesi gerekir. Tabii bunun için ne gerekli? Enflasyon verisinin ABD tarafında düşük gelmesi gerekiyor. Bir kez daha özetleyelim o zaman arkadaşlar. Hatta bir diğer grafikte de bakabiliriz ama tekrar edeyim. Kısa vadede 750'nin üzerine atabilirse 17.900 ile 18.100 arası ciddi bir direnç bölgesi. Buralar sıkıntılı yerler arkadaşlar. Onu tekrar edeyim. O bölgede düzeltme riski yüksek olur. DAX'ta daha hani ciddi bir düzeltme riski yüksek olur. Bunun için de ABD enflasyon verisine odaklanmak gerekecek arkadaşlar. DAX'ı bir de diğer grafikte inceleyelim. Diğer grafikte de aslında benzer bir görüntü var. Baktığımız zaman da burada biraz daha bölgeyi günlükte geniş çizdiğim için arkadaşlar aşağıda 17.000'de 16.800'e ve trendin dibi, yukarıda da kabaca şunu kaldırırsak, şu 4 saatlikte olan bölgeyi kaldırıp günlüğü bırakırsak burada günlük grafikte de arkadaşlar gelmişiz zaten direnç bölgesine ama dediğim gibi 17.900 ile 18.050 18.100 arası, yani şu kanalın orta seviyesinin üzerine atmamız gerekiyor ki şöyle bir kanalımız var bizim, 2 yıllık bir kanal arkadaşlar. Bu kanalın orta seviyelerinin üzerine atabilirsek o da 18.050 18.100 civarı, yani buraların üzerine atıp yerleşebilirsek belki ne olur, şuradakine benzer bir hareket değil mi? Önümüzdeki süreçte buradan tekrar yolumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi kritik bir haftaya giriyoruz yine piyasaları ilgilendiren ve ABD enflasyon verisini takip edeceğiz. Şimdi geldik NASDAQ tarafına. NASDAQ'ta geçen hafta 18.500'lerin altında çok altında bir kapanış, haftalık kapanış aldı ama çok böyle bariz bir kapanış değildi. Bizim hep 18.500'lerin altındaki haftalık kapanış sıkıntı olur dediğimiz yerin altında bakın şurada bir haftalık kapanış geldi ama net değildi yani. Ama pazartesi günü çok sert satış oldu. Yani o kadar sert, günlükte 1000 pipslik bir satış geldi ve ana trendin de dibine geldik. Bakın şöyle bir ana trend var. Bu ana trendin dibi de 17.300 ile 17.000 bandıydı. Buradan nitekim tepkiler aldı. İlk etapta kırdığı şu 18.500 ile 18.800 arası buraya kadar bir tepki aldı. Tam orayı böyle milimetrik test edemedi. Tekrar geri geldi. Biz şunu söyledik. 17.780'in altında gün kapatmazsa burası tekrar destek olur. Yani şu bant destek olur. 18.000 üzerine atarsa da pozitif tekrar yukarıdaki dirence gider. Yani NASDAQ önümüzdeki direnç bölgesine gelmiş yine. Arkadaşlar haftayı direnç bölgesine kapattı ama haftalık mum Korkulacak bir mum değil. Yani ciddi bir alıcı kitlesinin burada olduğunu görüyoruz. Peki önümüzdeki hafta neler olabilir? Şimdi enflasyon verisini takip edeceğiz arkadaşlar. Olası senaryoları söyleyeceğim. Şimdi direnç bölgesindeyiz. Buradan düzeltme durumunda tekrar yani 18.800'lerin üzerine atıp 750 diyor ama ben 800 düz, düz söylüyorum rakamı. Şu trendi de kırmamız lazım. Onu da söyleyeceğim. Buradan ola ki düzeltme alırsa ilk etapta tekrar 17.780'e 18.000 bandına kadar geri çekilmemiz normal. 17.780'i kaybedersek arkadaşlar, ki kaybetmememiz lazım. Kaybedersek trend dibine tekrar gideriz ki haftalık mumun iğnesini de aşağıya kadar tekrar test etmiş oluruz. O zaman trend dibi 17.000 ile 17.300 takip edilir. Buralarda destek bulursa o zaman belki ikili bir dip çalışması, değil mi? İkili bir dip hareketi oluyor diye yorumlayabiliriz ama 786 sıkıntılı bence. 17.786 sıkıntılı olur. Peki yukarıya kırmamız için ne gerekli? Dirençteyiz dedik. 18.500 ile 18.800 arası direnç bölgesi. 1, 18.800'ün üzerinde günlük kapanışlar alacağız. 2, şu yukarıdan gelen trendi kıracağız ki alçalan trendi yani kıracağız ki belki ola ki burada gittik geldik önümüzdeki hafta, değil mi? Burada bir oyalandık. Bu şekilde kırarsak o zaman güzel arkadaşlar. Yani biraz oyalanıp buraları kırabilirsek o zaman tekrar Nasdaq kaldığı yerden belki 20 bin rakamlara doğru tekrar bir harekete geçebilir ama dediğim gibi 18.800'lerin üzerine günlük kapanış atacağız ve şu trendi kırmamız lazım. Peki bunun için ne gerekli? Enflasyon verisi, ABD enflasyon verisi 2.9 bekleniyor. 2.9'un altında gelecek veriler endeksler için oldukça önemli ve olumlu olur arkadaşlar. Peki 3'ün üzerinde gelirse, 3'ün üzerinde gelirse arkadaşlar korkulan senaryo belki aşağılara doğru bir düzeltme hareketi, belki de ikili dibi yapacak trend dibine kadar bir geri çekilme hareketi daha olabilir. Burada temkinli olunmalı arkadaşlar. Eğer 3'ün üzerinde bir enflasyon verisi gelecek olursa ki enflasyondaki düşüş hızı tekrar azaldığı için yani enflasyon tekrar yükseldiği için faizleri yüksek kalacağı beklentisinden dolayı bir düzeltme hareketine girebiliriz. Yani hem faizler yüksek hem resesyon beklentisi var hem de enflasyon yüksek gelirse bu sıkıntı daha da artabilir arkadaşlar. Umarım enflasyon yüksek gelmez. 2.9'un altı gelir ve piyasanın artık beklediği o faiz indirme sürecine girilir ki öyle görünüyor. Eylül ayında 25 baz puan garanti, hatta 50 baz puan olabilir mi diye bir beklenti var. Kasım'da bir 25 baz puan görünüyor. Aralık ayında da bir 25 baz puan görünüyor. Totalde 75 baz puanlık bir faiz indirimi. Eğer veriler destekleyecek olursa belki 100 baz puanlık bir faiz indirimi önümüzdeki 3 toplantıda olabilir de diyebiliriz arkadaşlar. Özetle 18.800'ün üzerinde günlük kapanışlar alamazsak Nasdaq için sıkıntılı süreç bir miktar daha devam edebilir. Peki gelelim SPX tarafına. SPX'te neler oluyor? Hemen onu da inceleyelim. Şimdi SPX'te arkadaşlar yani şu bandın üzerine atmamız olumlu. 5280 üzerine atmamız olumlu. Bu bölge pek bize bir fayda sağlamadı ama dursun. Yukarıda bizim için çok kritik bir direnç bölgesi var. Bakın burası 5390 ile 5440 arası. Bakın tekrar ediyorum, burası çok önemli. 5390 ile 5440 arası, belki 440'ın üzerine de atıp trend çizgisine kadar, yani buraya gelip yukarılara iğneledikten sonra da düşebilir. Burası şu oluşan ana trendin retest bölgesi olarak takip edilebilir. Bir miktar daha bunu şöyle isterseniz bir miktar daha yukarıya alayım. Niye? Çünkü hem trend çizgisi yukarıda kalmış hem de yukarıdaki bakın şu destek hattı birazcık yukarıda kalmış. Bunu 5390 ile 5460 arası yapalım arkadaşlar. 5460 diyelim. Buraya eğer önümüzdeki hafta SPX gelirse ve enflasyon verisi de eğer ki beklentileri karşılamayacak olursa SPX buradan sert bir düzeltme alır ve VIX tekrar yükselir arkadaşlar. Yani VIX'in tekrar yükselmesi ABD endekslerinde tekrar bir satış dalgası demek. Yani burayı iyi takip edeceğiz. Buradan düzeltme alırız. 5280 ile 5220 bandı korunur mu? Takip edeceğiz. 5220'yi kaybedersek tekrar bir aşağıdaki 5000'li 5080 5100 bandı belki buralara kadar da bir geri çekilme olabilir. O zaman biz ikili dip olarak belki takibini yaparız. Ama işin kötü tarafı şöyle ters bayrak şeklinde görüntüler oluşuyor. Bu da pek hoş durmuyor. Yani bu süreci bu şekilde buraya kadar getirip şu dalgayı buradan yaparsa belki tekrar ikili dipli seviye, yani buralara kadar gelebilir. Belki birazcık daha aşağılarına sarkıp tekrar bir toparlanma yapabilir ama umarım bu ters bayrak görüntüsü bozulur arkadaşlar. Nasıl bozulur? Yani yukarıya sert bir hareket gelirse buralarda düzeltme alsa bile en azından ters bayrak olmamış olur arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Yani Nasdaq'ta da öyle bir görüntü var. Ters bayrak görüntüsü var ama haftalık mumu bence yememeleri lazım aşağıya. Yerlerse çok sıkıntı olur. Yani isterseniz Nasdaq'a da şöyle dönelim bir. Şöyle göstereyim. Böyle bir ters bayrak görüntüsü şöyle temiz bir grafik üzerinde göstereyim ben size. Bu umarım bozulur. Yani çok zaten sert satışlar oldu. Şöyle bir ters bayrak görüntüsü burada mevcut arkadaşlar. Şu şekilde yapabiliriz isterseniz. Ters flama da diyebiliriz. Yani bunu aşağıya kırarlarsa şöyle bir sıkıntılı durum var. Ama ben tabii daha çok bölgesel baktığım için bir Tepesinden alsak, değil mi? Çok derin yerlere gösteriyor. Bence olmaması lazım. Yani bunu olduracak bir durum şu an bence yok. Piyasa faiz indirimleri beklentisindeyken bu ters bayrağı umarım çalıştırmazlar. 18.800 üzerine atarız arkadaşlar. Temennimiz o şekilde ama tabii piyasa canlı olduğu için geçen haftada hani işler kötü giderse 17.780 ile 18.000 arasında belki bu iş biter demiştik ama bakın 17.300'lere kadar aldılar. Yani hazırlıklı olmak lazım. Biraz toparlanma var. Retest bölgelerine yakınız, dirençlere yakınız. SPX bize bunu gösteriyor. Bir kez daha göstereyim. SPX tarafında şöyle direnç bölgesine yakınız. Dediğim gibi 5390 ile 5460 arası çok kritik bir direnç bölgesi. Burayı test edip burada eğer ABD verileri tatmin edici gelmezse bir sert bir geri çekilme, bir düzeltme alabiliriz arkadaşlar. Bu noktada dikkatli olunmalı. Tekrar ediyorum SPX tarafında. Çünkü SPX ile VIX'i birlikte takip ediyoruz. SPX buralardan dönerse VIX de yükseleceği için piyasada yine bir korku havası hakim olacak ve düzeltme devam ediyor diyeceğiz arkadaşlar. VIX videosunu da izleyebilirsiniz zaten. 19.30'ların altına inersek rahatlama devam edecek. 19.30 ile 20.30 arası şu an bir destek bandı. 22.5'ların üzerine atarsa VIX o zaman sıkıntılı bir süreç devam eder. Gelelim Dow Jones tarafına. Dow Jones'ta neler oldu? Hangi grafik? Şu grafikte galiba bizim takip ettiğimiz. Dow Jones'ta da yani aslında ara bölge çok çalışmadı. Ara bölge isterseniz onu iptal edelim. Daha önce çalışmıştı ama bu sefer hiçbir etkisi olmadı. Şimdi Dow Jones'ta aşağıda 38.500 ile 38.000 arası ana destek bandı. Yukarıda da evet yakınız yani. Bakın Nasdaq'ta da direnç bölgesindeyiz. Yani aslında endeksleri haftayı direnç bölgelerine kapattı. Aşağıları her ne kadar sallanıp olup geri toparlasa da direnç bölgelerine kapattı. 39.750 ile 40.000 arası bir retest bölgesi. Yani daha önce burası dirençti. Kırdı, destek oldu. Tekrar aşağıya kırdı. Demek ki burası tekrar direnç. Yani pivotal bir bölge arkadaşlar. O zaman Dow Jones'ta tekrar ediyorum, 39.750 ile 40.000 arası bir direnç bölgesi. Burayı test edip üzerine günlük kapanış alamazsa, koşul bakın 40.000 üzerine günlük kapanışları gelirse zaten burayı tekrar ele geçirirler. Burada direnç bölgesinde enflasyon verisi tatmin edici bir şekilde gelmezse bir düzeltmede Dow Jones alabilir arkadaşlar aynı şekilde.
Temkinli, dikkatli olmamız gereken bir haftaya giriyoruz. Endeksler direnç bölgesinde ya da direnç bölgesine yakın. Veriye odaklı olacak. Veriler beklentileri karşılamazsa ya da olumlu fiyatlanan beklentiyi karşılayacak bir veri gelmezse o zaman tekrar bir düzeltme alırız. Daha sonraki Jackson Hole toplantısı vesaire derken Eylül ayına kadar bir sıkıntılı süreç devam edebilir arkadaşlar. Enflasyon verisi çok çok önemli. Tabii Ağustos ayında Jackson Hole da var. Yani o da kritik arkadaşlar. Jackson Hole toplantısı. Powell'ın orada yapacağı konuşmalar. Her sene Jackson Hole biraz piyasaya sıkıntı yaratıyor. Umarım bu sene olmaz. Bu sene olumlu anlamda olur. Umarım. Öyle diyelim o zaman. Yani işin özeti arkadaşlar, direnç bölgelerindeyiz. Bu direnç bölgeleri kırılmadan sıkıntılı süreç geçmez. Ama trend içerisinde bu düzeltmelerin normal olduğunu da söyleyelim. Özellikle Nasdaq tarafında %10-15 civarı düzeltmeler normal. Bunu yapmış olduk. Belki zamana yayıp ondan sonra tekrar Eylül ayıyla birlikte bir toparlanma, yıl sonunda da belki 20 bin rakamların üzerinde olabiliriz tekrar arkadaşlar. Yani benim beklentim o Nasdaq tarafında tekrar 20 bin rakamların üzerine çıkabileceğimizle ilgili beklentim devam ediyor. Tabii yani küresel riskler devam ediyor. Resesyon riski her an karşımıza çıkabiliyor. Piyasa canlı. Her şeyi beklentiye göre söyleyemeyiz. Beklentimiz bu şekilde ama piyasayı kıracak küresel çapta haberler ya da işte resesyon beklentileri, Fed'in yanlış politikaları, değil mi? Bunlar da takip edilecek. Yani piyasa bozulduysa artık ısrar etmenin bir anlamı olmaz. Biz yine bölgelere sadık kalacağız. Bölgeleri takip edeceğiz. Ona göre işlemlerimizi almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Hepinize bol kazançlar.